Ya bir süre düşündüm, taşındım. Nasıl söyleyeceğimi bilemedim şimdi. Ya bu gerginlikten sonra nasıl da söylenir bilmiyorum da.
Benim bir tahminim var, ben söyleyeyim istersen. Ama ben söylemeyeyim tabii, uygun olmaz.
Kabul ederse ben yoluma Serkan'la devam etmek istiyorum.
Serkan
Dallas'a döndü Zuhal Hanım şu an burası.
Loca'da şu an herhalde en çok teklif götürülen erkek durumunda.
İstiyorum.
Efendim?
Locaya oturmak istiyorum.
Oturma ama yer yok şu an. Var mı yer? Ha, varmış orada. Tabii ki Hale'cim, geçebilirsin.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim. Neden Serkan?
Ya bilmiyorum yani izlediğim kadarıyla
Yani beğendin mi?
ya yakışıklı çocuk da ama yani konu yakışıklı olması değil, sadece davranışları, hareketleri, ağırbaşlığı.
Hoşuna gitti.
Evet. Yani ya şimdi bilmiyorum yani ben onu da tanımıyorum. Çünkü yeni gelmiş o da. Ne tepki vereceğini bilmiyorum. Çünkü o da sonuçta Baha'yla arkadaş. Ya arkadaş mı değil mi bilmiyorum ama.
Loca arkadaşı diyelim.
Benim de kafam karışık.
Farkındayım. Baha biraz karıştırdı tabii.
Şu an benim de kafam karışık.
Sen zaten karma karışıksın.
Yani biraz.
<laughs> Ben çok karışıkım şu anda.
Şu an aşure durumundasın. Sen olayı da çözemedin tabii, tanımıyorsun hiçbirini.
Yok, şu an hiçbir şeyi kestiremiyorum ben. Bugün ne oldu ne bitti? Tam şey yapamıyorum.
Enteresan.
Çok farklı. Karışık yani bayağı. Ne diyeceğimi de bilmiyorum.
Naz'ı da